on yedi bin kupa alacağız. Ben on dokuz, on altı bin dokuz yüz doksan dokuz kupayım. Bir saniye. Şurada şu etkinlikleri açalım. Ah! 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 Hadi bunu yaparız beraber. İkili mücadele. Etkinliğin başlamasına daha var. Ben de bekliyordum ne zaman gelecek diye, işte bu ya. Tamam burada. Ay oyuna girdim. Niye girdim ben ya? Neyse az kazanmamız lazım. Sadece bir kupa lazım bana. Kazanmamız lazım arkadaşlar hadi. Lütfen kazanalım ya. Yanlışlıkla girdim, ben bir şey yapacaktım ama. Ay Akıncı Bo geldi ya. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Video çekeceğim. Kardeşimle beraber oynayacağız. Ya gelme abi. Ay bak beni seviyorsan gelme. Al sen şunu. Bay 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 bay. Hadi al onu beraber. Tamam tamam. Arkadaşlar bu arada bir kupayı aldık biz. Yani ölebilirim. Hem de altı kupa aldık. Arkadaşlar ben bugün video izlerken gördüm. on yedi bin kupadayken birisine yedi yazdı. İnşallah bize de yedi yazar. Yes, altı kupa geldi. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar sesi duyun. Aa gelmedi. Niye gelmedi? Neyse. Niye gelmedi ben onu anlamadım ya. He. Arkadaşlar açalım. Bakalım yedi yazıyor mu? Ya beş yazdı. Ya neyse. beş yazdı ya. <laughs> Ben buna bakacaktım. Oyuna girdik. Ahmet ve Kral Baba. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar ikili mücadele kırk sekiz saat sürüyor, iki gün. Yarın değil öbürsü gün başlayan iki gün sonra. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Çıkmadı bir şey. Görüşürüz.